وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ. Sonra bir ara Süleyman kuşları kontrol etti. فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدْ. Dedi ki ne oluyor? Hudhud'u göremiyorum. Kuşlar emre amade, Hudhud yok ortada. Rivayete göre Hudhud'un onun arşının üzerinde güneşten gelen ışınları gölgelediği bölgede boşluk oluştu. Orada hafif bir boşluk, oradan sızan o ince, o küçücük ışık hüzmesini gören Süleyman Aleyhisselam kaldırıp başını baktı. Hudhud'un yeri niye boş dedi. مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدْ. Ne ordu? Cinler var, kuşlar var, insanlar var. Böylesine muktedir bir Sultan Hazreti Süleyman Aleyhisselam. Gelmiş geçmiş Allah'ın kendisine mülk verdiği en yüksek, en çok mülk verdiği bir insandan bahsediyoruz. Demek ki o denli mülk ile bu denli Cenab-ı Hak hatırda tutulabiliyor. Bazıları mülk muhakkak insanı kendinden geçirir. Muhakkak elbette ki etkisi var. Ona bakarsanız mal geçirdiği gibi oğullar da geçirir. Değil mi? İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız da fitnedir, oğullarınız da fitnedir. Bazıları mal edinmekten imtina ediyor. Şu halde neden? Fitne diye. Şu halde oğuldan da imtina ediyor, o da fitne. Yani sınanmaktan kaçmak diye bir şey yok ki. Sınavı başarmak diye bir şey var. Başarabilmek için dua etmek diye bir şey var. Hz. Süleyman duasında gördük. O hem Rabbi hebli mulken la yenbagî li ahadin min ba'di, benden sonra kimseye kalmayacak kadar çok mülk ver bana diyen biridir. Hem de evzi'ni en eşkura ni'meteke alleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan. Ya Rabbi bana şükredebilmeyi ve salih, hoşlanacağın, razı olacağın ameller yapabilmeyi ihsan et diyen bir kuldur. Demek ki bu ikisi asla birlikte yürümez teorisi yanlıştır. Asla çok mal ile yakin olmaz demek yanlıştır. Ancak fakr-ı zaruret ile olur, ancak sürünerek olur, ancak riyazat ile olur. Bu yanlış bir şeydir. Rahatlık ile, huzur ile, zenginlik içerisinde, atlarla, avlarla, mal içerisinde olur. Hazreti Süleyman örneğinde var ve Cenab-ı Hak ondan çok memnun. İnnehu evvâb diyor. Övüyor, tam not veriyor. Demek ki bu ikisi çelişik olamaz. Dedi ki Hudhud'u göremiyorum. مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ اَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ. Yoksa o kaybolanlardan mı? Bugün gelmemiş mi? Görevinde değil mi diye Hudhud'u aradı. لَاُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا. Ona çok şiddetli azap ederim. اَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ yahut onu boğazlarım. اَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Ya da bu gelmezliğine mazeret oluşturacak geçerli bir Delil getirir, kanıt getirir. Dedi. Buradan ne anlıyoruz? Öyle Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu gelenin geçenin girdiği çıktığı kalabalık ya, her farklı farklı cinsler var. Dağınık bir şey değil. Son derece hiyerarşik, bir hudhud gelmese bile yeri belli olan ve gelmediği takdirde neredeyse ölüm ile cezalandırılacağı şiddetli bir hiyerarşi, sıkı ordu böyle olur. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu da böyle. Öyle gelenin uğradıkça katıldığı, kalabalık nasıl olsa kimse ayırt edilmiyor. Güç zaten çok var. Öyle biri gelmezse zafiyet oluşma durumu da yok. Cinler var, insanlar var, kuşlar var. Böyle bir rahatlık böyle çok yoğun bir güç, fazla bir güç var ama bunun da getirdiği bir rahatlık yok. Çok güç var ama hala çok sıkı bir disiplin var. Hudhud gelmeyince Hz. Süleyman Aleyhisselam ölüm, Hudhud'un boğazlanmasını gündeme getiriyor. Boğazlarım diyor. Gelmemenin cezası bile bu kadar sıkı. Ordu disiplini. Süleyman Aleyhisselam bu okuduğumuz sahnede komutan. Demek ki ordularda disiplin başında peygamber olsa da var. Disiplin ordunun şeyi. Olmazsa olmazı. Hudhud yok. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın dilinde en ağır tehditler var. لَوَعَذِبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا اَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ اَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Cenab-ı Hak niye bize bunu anlıyor? Ordun disiplinli olacak. Geldi, gelmedi, geliyor, gelmiyor, üç gün gelmiyor, öyle şey olmaz. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ. O da çok geçmemiş. Çok geçmeden Hudhud geldi. Yani Hudhud öyle çok asmamış. Azıcık bir şey gecikivermiş. غَيْرَ بَعِيدٍ. Çok uzatmadan Hudhud geliverdi. فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ. Ama geç geldi. Hz. Süleyman Aleyhisselam sordu. Neredesin? Neden geç geldin? Dedi ki وَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ. Senin ihata etmediğin bir şeyi ihata ettim. Senin farkına varamadığın bir şeyin farkına vardım. Kime diyor bunu? Hz. Süleyman Aleyhisselam'a. Yine deminki konu. Emrinde cinler var. Cinler uzun yaşarlar. Geçmişten bilgileri var. Hızlı hareket ederler. Yeryüzünde bilgileri var. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde yine kuşlar var. Onlar da hareket ediyorlar. Yetmezmiş gibi rüzgar emrinde hızlı hareket edebiliyor. Dolayısıyla etraf, civar, yerküredeki yaşayan insanlar bilgi sahibi olmasını beklersiniz değil mi? Bir adam gaybı bilecekse veya gaybtan bir şeyler bilecekse Süleyman Aleyhisselam bilir. Yani bilmeli.
Ama bilmemiş. Hudhud ona diyor ki senin farkına varmadığın bir şeyin farkına ben vardım. Hazreti Süleyman da demiyor ki ya sen de kim oluyorsun da benim farkına varmadığım, haberim olmayan bir şeyi bana haber veriyorsun. Çünkü her ikisi de biliyor. Bizim bilgilerimiz lokaldir. Nereye bakarsak orayı görüyoruz. Ne kadar çok aracımız olursa da olsun hep lokal görüyoruz. Uçağa çıkıp kuş bakışı da baksak baktığımız yeri görüyoruz. Aynı istikametten gelen iki insan, biri diyor ki orada göl vardı, gördün mü? O tarafa bakmamışım. Demek o esnada başka tarafa bakıyordum. Bizim farkına varmamız, görmemiz hem yoğunlaştığımız alanla sınırlıdır hem de dikkatimizin dolayısıyla da şey olması lazım, açık olması lazım. Hepimiz böyleyiz. Hazreti Süleyman Aleyhisselam da böyle. Hudhud diyor ki ben gördüm, sen görmemişsin. Yani sen gaybı bilmiyorsun. Ben bir şey fark ettim. Sana bu haberi verince beni mazur sayacaksın. Böyle bir şeye rast geldim. Biraz o rast geldiğim şeye biraz inceledim. Malumat topladım, sana oradan bilgiyle geldim dedi. Ahattu bima lem tuhit bihi. Niye Hudhud'a Cenab-ı Hak senin görmediğin bir şeyi, farkına varmadığın, bilmediğin ihata kelimesini kullanıyor. Bir şeyi ihata ettim. İyice çepeçevre kuşattım, inceledim. Bir yer gördüm. O yerde kimler yaşıyor, ne yapıyorlar? Senin bundan hiç haberin yok, dedi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a. Demek ki bu orduda doğruları söylemekten kimse ceza yemiyor. Karşı tarafa sen de beşersin, sen bunu bilmezsin demek ceza görecek bir davranış değil. Çünkü bir hakikat. Kimse kendini ilah yerine koymadığı için böyle bir orduda bir adama sen beşersin, sen gaybı bilmiyorsun demek suç değil. Bu Hazreti Süleyman'da olsa. Ahattu bima lem tuhit bihi ve ci'tuke min seba'in. Dedi ki neyi ihata ettin? Hele bir malumatı dinleyelim. Benim bilmediğim senin bildiğin şey ne? O da dedi ki ci'tuke min seba'in, sana Sebe'den geliyorum. Sebe denen bir yerden geliyorum. Hem de binebe'in yakin, yakin bir haberle. Yani sağlam, kesine yakın, yakin bir haberle Sebe'den geliyorum. وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ. Kur'an'ın muazzam akışı, o ifadeler, o belagat.